Merhaba, ben Profesör Doktor Tayfun Apuhan. Bugün orta kulakta kireçlenme olarak bilinen otoskleroz ameliyatı hakkında bilgi vermek istiyorum. Orta kulakta çekiç, örs ve üzengi olmak üzere 3 tane kemikçik bulunur. Otoskleroz hastalığında en sık üzengi adı verilen stapes kemikçiği çevresinde oluşan süngerimsi görünümlü odaklar halinde yeni kemik oluşumları nedeniyle hareket edemez hale gelir. Bu durum üzengi kemiğinin titreşimini engelleyerek ses dalgalarının iç kulağa iletimini bozmakta ve sonuç olarak iletim tipi işitme kaybı oluşmaktadır. Bu değişiklikler iç kulaktaki işitme organlarını etkilediğinden koklear otoskleroz adı verilen sinirsel tip işitme kaybı oluşmaktadır. Otosklerozda genellikle iki tip işitme kaybı bir arada görülmektedir. Bu işitme kayıplarına biz mix tip işitme kaybı adı veriyoruz. Bu hastalığın nedeni tam olarak bilinmemektedir. Ancak genetik geçişli olduğu, kızamık virüsünün enfeksiyonların hastalığını tetiklediği ortaya konulmuş, bazı hormonal faktörlerin rol oynayabileceği, ayrıca gebelerde bu hastalığın ilerlemesinin hızlandığı bildirilmiştir. Kadınlarda erkeklere göre iki kat daha fazla görülmektedir. Hastalığın tanısı ayrıntılı kulak burun boğaz muayenesi ve yapılacak olan odyolojik test bulgularıyla konulmaktadır. Bunun yanında bilgisayar tomografi ile hastalığa ait kireçlenme odağının görmek mümkün olabilir. Kesin tanı ise ameliyat sırasında kemik zinciri hareketinin kontrolüyle konulmaktadır. Kulakta kireçlenme yani otoskleroz hastalığın 3 temel tedavi seçeneği bulunmaktadır. Bunlar hastanın tercihine göre işitme cihazı uygulaması, ilaç tedavisi ve yapılacak olan cerrahi tedavidir. Cerrahi tedavi tecrübe gerektiren ve hastanın en çok yarar gördüğü tedavi şeklidir. Başarı oranı çok yüksektir ve işitme kazancı fazla olan bir cerrahi tekniktir. Bu ameliyat lokal anesteziyle yapılabilse de daha yaygın olan ve tercih edilen ameliyatın genel anestezi altında gerçekleştirilmesidir. Eğer başarılı bir ameliyat gerçekleştirilirse hastanın duyduğu sesleri doğal kalitede duyma imkanı vermektedir. Sağlıklı günler dilerim.